Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bundan böyle bu kanalda sizden gelen itirafları ve yaşanmış gerçek hayat hikayelerine yer vereceğim. Eğer sizin de böyle itiraf ve hikayeleriniz varsa aşağıda bulunan e-mail adresi üzerinden isimli veya isimsiz itiraflarınızı bana yollayabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz bana destek olmak için beğenmeyi, abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün size Melehat Hanım'ın utanarak ve çekinerek bana anlattığı hayat hikayesini iki bölüm halinde anlatacağım. Tabi isimleri değiştirdim. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, ben Melahat. Kimseye itiraf edemediğim, yıllarca saklayıp vicdan azabıyla yaşamak zorunda kaldığım ve utanç duyduğum olayı anlatmak istiyorum. Henüz lise çağlarında genç bir kızdım. Ahmet'le aynı sınıfta olan iki sınıf arkadaşıydık. Ahmet çok iyi niyetli, çalışkan bir çocuktu. Derslerimde ve her konuda bana çok yardımcı oluyordu. İlk başta çok iyi ki arkadaşken zamanla bu arkadaşlık aşka dönüşmeye başladı. Ahmet'in en yakın arkadaşı Hüseyin'di. Yedikleri içtikleri ayrı gitmezdi. Hüseyin daha çok küçük yaşlardayken annesini bir trafik kazasında kaybetmişti. Babası da başka biriyle evlenmişti. Hüseyin'in ve babasının evlendiği kadın anlaşamadığı için babası Hüseyin'i yatılı yurda vermiş. Hüseyin eğitim hayatına yatılı yurtta kalarak devam ediyordu. Ahmet'in ve benim ailelerimiz normal Türk ailesi standartlarındaydı. Ahmet üniversitede iyi bir yeri kazanıp gitmek istiyordu. Tabii ki Hüseyin ve ben de. Hepimizin hayalleri vardı. Ve güzel bir arkadaş grubuyduk. Bazen okuldan kaçıp birlikte güzel vakit geçiriyorduk. Bazen bir kafeye, bazen de pikniğe gidiyorduk. Hepimiz hayallerimizin peşinden giden gençlerdik. Benim doğum günüm gelmişti ama doğum günümü ben bile unutmuştum. Ama Ahmet unutmamış. Bana sürpriz bir doğum günü partisi hazırlamıştı. Bütün arkadaş grubumuzu çağırmış. Ben çok sevinmiştim. Benim bile unuttuğum doğum günümü Ahmet hatırlamış. Birbirimizi çok seviyorduk. Ahmet bana kalpli bir kolye hediye etmişti. O gün ben Hüseyin'in tavırlarında bir değişiklik hissettim. Bana bakışları farklıydı sanki ama ben bunu çok da önemsemedim. Birkaç hafta sonra hepimizin üniversite sınavı vardı. Ahmet ve Hüseyin kazandı. Ben kazanamadım ve seneye tekrar girmek için hazırlıklara başladım. Bir kursa yazılıp oraya gitmeye başladım. Bu arada üçümüzün dostluğu hep devam etti. Birbirimizin başına bir şey geldiği zaman hepimiz onu çözmek için elimizden geleni yapıyorduk. Sanki birbirimize ailelerimizden bile daha yakındık. Hepimiz birbirimizin her şeyini biliyorduk. Hüseyin'in bu zamana kadar hiç kız arkadaşı olmamıştı. Ahmet'le ben onu sıkıştırdığımızda, biriyle tanıştırmak istediğimizde ben böyle iyiyim, mutluyum, bana ellemeyin diyordu.
Hüseyin'in yalnızlığı bizi üzse de biz hep onun yanındaydık. Onu hiç yalnız bırakmıyorduk. Bir gün Hüseyin bizimle konuşmak istediğini söyledi ve bir kafede buluştuk. Biz ne söyleyeceğini çok merak ediyorduk. Hüseyin bize okulu bırakmak istediğini söyledi. Ahmet'le ben çok şaşırdık ve bunu yapmamasını söyledik. Ama o bizi dinlemiyordu. Çok kararlıydı. İyi de bir öğrenciydi. Zaten son zamanlarda içine kapanık tavırlar sergiliyordu. Bizimle hiçbir şeyini paylaşmıyordu. Ama ben ısrarla ne olduğunu öğrenmeye çalışıyordum. Mutlaka bunun bir sebebi olmalıydı. Hüseyin benim ısrarlarıma dayanamadı. Bana anlatmak zorunda kaldı ve bana babasının artık ona para göndermediğini ve kendi ayakları üzerinde durmak zorunda olduğunu anlattı. Kendine bir iş bulmuştu. Bu arada kendine ev bulana kadar başka bir arkadaşımızın evinde kalmıştı. Ahmet onlarda kalması için çok ısrar etmişti ama kabul etmedi. Hüseyin bir süre sonra işlerini yoluna sokup kendine küçük şirin bir ev tutmuştu. Hüseyin'in evi bizim toplanma yerimiz olmuştu. Orada güzel vakitler geçiriyorduk. Bazen film geceleri yapıyorduk. Bu arada Ahmet'in de okulu bitmişti ve artık benimle evlenmek istediğini söylüyordu. Ben buna henüz hazır olmadığım için onu geçiştiriyordum. Ama bir süre sonra Ahmet'in görev yeri belli olmuştu. İstanbul'a gidecekti. Bunu kutlamak için Hüseyin'le ben Ahmet'e bir kutlama partisi düzenledik. O akşam Ahmet bana göreve başlamadan önce benimle evlenmek istediğini söyledi. İstanbul'a bensiz gitmek istemediğini, benim de onunla birlikte gelmemi istediğini söyledi. Ben de kabul ettim. Bunu ailelerimizle paylaştık. Onlar da bize karşı çıkmadı. Ne gerekiyorsa yapacaklarını ve bizim yanımızda olduklarını söylediler. Öyle de oldu. Ahmet'le gitmeden önce aileler arasında küçük bir nişan töreni yaptık. Ahmet'i gönderdik ve düğün hazırlıklarına başladık. Hüseyin başlarda sevinmiş gibi görünmesine rağmen zamanla tavırları değişmeye başlamıştı. Ben ara sıra Ahmet'in yanına gidip geliyordum. Ama Hüseyin'in bundan hiç hoşlanmadığını hissediyordum. Biz üçümüz çocukluk arkadaşı olduğumuz için Hüseyin'e konduramıyordum. Bir süre sonra düğünümüz oldu ve Ahmet'le ben İstanbul'da yaşamaya başladık. Bu arada Hüseyin'in de bir kız arkadaşı olmuştu. Onu bizimle tanıştırmak istiyordu. Tabii biz buna çok şaşırdık. Çünkü o güne kadar Hüseyin'in hiç kız arkadaşı olmamıştı. Hüseyin'in kalbini çalabilen o kızı çok merak ediyorduk. Bizimle tanışmak için geldiler. Kız gerçekten çok tatlı ve iyi kalpli biriydi. 2-3 gün bizde kaldılar. Onlar da evlenip İstanbul'a gelmek istiyorlardı. Hüseyin'in işlerinin çok iyi olmadığını ve İstanbul'da daha fazla iş imkanı olduğu için burada hayatının daha iyi olacağına inanıyordu.
Hüseyin'le Sevil nişanlandı. Bu arada Ahmet de Hüseyin için uygun bir iş ve ev arıyordu. Bizim apartmanda bir daire boşalmıştı ve biz bunu Hüseyin'e söyledik. Bize geldikleri için de evin nasıl olduğunu biliyorlardı zaten. Bizim apartmandaki evlerin hepsi aynı şekildeydi. Kabul ettiler ve evi tuttular. Eşim Ahmet Hüseyin'e iş de bulmuştu. Yani İstanbul'a gelebilmeleri için tüm şartları hazırladık. Hüseyin'le Sevil evi temizleyip eşya almak için geldiler. Tabii biz de onlara yardımcı olduk. Sevil'le ikimiz evi temizledik. Hep birlikte alacakları eşyaları seçtik. Evi yerleştirdik ve onları uğurladık. Bir iki hafta sonra Hüseyin işe başlayacağı için İstanbul'a geldi. Düğünleri olana kadar hazırladığımız evde kalacaklardı. Düğüne bir ay kadar bir zaman kalmıştı zaten. Ahmet Hüseyin'i akşam yemeklerinde bize çağırıyordu. Hep beraber yiyip içiyorduk. Akşamları da sadece yatmak için evine gidiyordu. Düğün vakti de gelmişti. Ahmet iş yerinden izin aldı ve hep beraber düğün için gittik. Arkadaşlar, hikayemizin bu bölümü burada sona erdi. Bir dahaki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.